Hep aynı şeyleri yaşıyorum ve hiç hoşuma gitmiyor.
Şöyle bir de ne aynı şey.
Ben en başta da söyledim sana bunu.
Beni lütfen kıyaslama ama.
Ben kıyaslama yapmıyorum.
Lütfen.
En başta söyledim sana bunu. Biriyle alakalı değil, genel anlamda bunu sevmiyorum.
Tamam ama ben de sence yeterince çaba göstermiyor muyum?
Yo, biz ne zaman telefonda konuştuk gece geldiğinden beri hiç konuşmadık.
Konuştuk.
Yo, konuşmadık. Ara beni diyorum, aramıyorsun.
Ben Eskişehir'e gidecektim. Ondan konuştuk hatta gidip gitmemi.
O olayı konuştuk sadece. Başka bir şey konuştuk mu?
Ama mesajlaşıyoruz.
Konuşmadık. Ne mesajlaştık?
Adapte olmaya çalışıyorum.
Ne mesajlaştık? Adapte olmak için benden yardım alman gerekiyor yani. En başta söyledim sana bunu bak. Sadece burada konuşmak benim için yeterli değil. Ben dışarıda editleri izleyip buraya gelip ilişki yapmıyorum.
Yani ne demek bu?
Yani kendi kendine şeylere girme. Modlara girme.
Sonuçta dün gergin ayrıldık değil mi? Ben ister istemez etkileniyorum.
Bak ne kadar gergin ayrılırsak ayrılalım.
Çünkü bazı konularda yoruluyorum.
Ben gergin, ben de gergindim, ben sana yazdım.
Ben de bir kadınım. Evet, rahat olmaya çalışıyorum.
Ya bırak ya.
Benim bir dinler misin?
Ya gergindin ama canlı müziğe mi gittin? Bana yazmayıp.
Ama gerginlikten önce olan bir...
Erkeklerin de olduğu masanda.
Ya erkek dediğin iki tane üniversiteden çocuk ya.
Bana ne? E bana ne ama yani?
Çocuklar yani bir de.
E bana ne ama işte.
20'li yaşlarında çocuklar.
Ama bana ne?
Üniversite arkadaşlarımla gittim.
Bana ne?
Yani gidemiyorum biliyorsun, dün erken çıktık.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
O zaman ben
Gidiyorsan yazacaksın. Bu kadar basit.
arayabilirsin o kadar merak ettiysen.
Ben niye arayacağım kızım? Sen çıkıyorsun ya, sen arayacaksın, yazacaksın.
Ya niye yükseliyorsun bana?
Sen arayabilirdin diyorsun.
Yani hani gördün ya iletilmediğini, arayabilirdin.
Yo, iletilsin işte, iletilecek o mesaj. Ben çünkü sana en başta söyledim bunu. Bundan rahatsız oluyorum dedim yani.